Günaydın. Hastaneye gidiyoruz. Geldim. Kahvemi içmeden, çünkü aç karnına gitmem gerekiyordu. Kahvemi içmeden çıktığım için bakın sesim falan hala kendine gelmedi. İyi değilim şu anda. Kahve içmem lazım. Sonra da derse başlayacağım. Saat on buçuk. Galiba on birde başlayacağım diye yazmıştım programıma. Tam olmuş olacak herhalde. Önce kahvaltımı yazmıştım ya. Evet, on bir on iki kahvaltı yazmışım hatta. O zaman biraz daha vaktim var. Kitap okumak istiyorum ya. Kitap okumak istiyorum. Ama şu an okuduğum kitap bu e, dans terapisi. Dans ve hareket terapisi kitabı. Hani bu böyle tam roman gibi bir şey değil. Alanla alakalı bir şey. Ama çok da merak ettiğim bir şey. Hatta çok da katılmak istediğim bir atölye aslında. Ama hem bana yakın olması lazım, hem cebimde para olması lazım, hem vaktimin olması lazım. Ve yapılır mı, ne zaman yapılır onu da bilmiyorum. Ama bir an önce katılmak istiyorum. Ve hani bir gün katılacağım İnşallah. O yüzden de öncesinde öğrenmek istiyorum. O yüzden buna başlamıştım. Ama böyle bir roman da okumak istiyorum. Aslında Dune'a başlamıştım. Dün okuyordum ama çok yavaş geldi. Yani çok yavaş ilerliyordu. Sonra onu bırakmıştım. İşte üzerine öz terapi okudum. Üzerine buna geçtim falan oldu. Aslında ona da geri dönebilirim. Bir saat geç kaldım yine. Çünkü misafir geldi. Saat bire beş var. Şimdi başlayacağım. Hava çok soğuk ya. Üst üste giyindim yani, gördüğünüz gibi soğuk. Bu soğuklar çok erken geldi. You make me do too much labor all day every day. Benim sesim düzel mi? Ben uyanamıyorum galiba ya. Kaçıncı derste kaldım ya? Şimdi saat onu yirmi geçiyor. Ve ben dersi bitirdikten sonra saat dört gibi bitirdim. Aslında kısaydı ders ama bayağı zor bitirdim. Neden? Çünkü çok fazla dikkatim dağıldı. Neden? Çünkü indirim günü bugün. Yarın da indirim günü. <clears throat> O yüzden çok fazla dikkatim dağıldı. Ve e, zar zor bitirdim. dörde kadar uzattım. Bitirdim ve sonrasında Saatlerdir telefondayım açıkçası. Alışveriş yapıyorum. <laughs> Ama bu alışveriş, yani sadece benim alışverişim değil, aslında evdeki herkesin alışverişini ben yapıyorum. Çünkü takip ettiğim yerlerden kodlar geliyor ve ben de herkesin e, alacağı şeylerin linkini bana atıyorlar ve ben o kodlarla beraber birazcık daha uygun alıyorum. O yüzden sabahtan beri onları kovalıyorum. Ve aslında akşam bir tur daha çalışmam gerekiyordu ama çalışmamış oldum. Ama kendimi çok da kötü hissetmiyorum açıkçası. Bana iyi geldi çünkü. Yani başkasına da almış olsam o alışverişi öyle yapmak bana iyi hissettiriyor. Deli de diyebilirsiniz. Bağımlı da diyebilirsiniz. Sıkıntılı problem de diyebilirsiniz. Ama en azından e, tek büyük sıkıntım bu. Öyle yani bu saatten sonra da ders çalışamayacağım çünkü çok uykum geldi. Çok yoruldum. Gerçekten de yoruldum. Şimdi ne yalan söyleyeyim. <laughs> Bu bugün böyle oldu arkadaşlar. Arkadaşlar olabilir yani. Olabilir yani. Sanki sizin saçınız her gün evde çok güzel, çok düzgün, çok düzenli. Olabilir yani. Şimdi bugün de asıl Black Friday olduğu için yine bir tık yoğundum. <laughs> Bir kitap okudum arada. Ondan sonra gene sürekli telefonda fik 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 ona bak buna bak o, dene falan. Çok güzel bir kodu kaçırdım. Ona çok sinirliyim. Saat şu anda altıyı on geçiyor. Yani yine bayağı geç. Yine bayağı geç. Ama Instagram'da paylaştığım Reels'taki gibi yine kendim sürükleyerek buraya getirdim. Vallahi getirdim yani ve çalışacağım. Bir günü daha bitirmeye çalışacağım. <laughs> Allah'ım çok zor şu anda. Ve yarın da e, yine kardeşim, arkadaşlarımla falan takıldığım bir gün olacak. Yine ders çalışacağım umuyorum ki. Sonrasında daha da düzene koymaya başlayacağım. Artık araya sanki bir tezi sıkıştırmam gerekiyor. Artık o danışmanı bir aramam gerekiyor. Sanki siz ne düşünüyorsunuz? <laughs> Artık yeter yani. Sonra alan dersleri de artık bir düzene girdiği için bir iki güne zaten canlıya yetişirim. Sonra da alanın tekrarlarını koymuş olurum. Böyle ilerlemiş olurum. Bir noktada canlı dersin de önüne geçerim diye umut ediyorum. Birazcık böyle biraz saçma bir video oldu değil mi? Boş gibi birazcık. Ama değil gibi yani çünkü çalışıyorum işte, en azından çalış, çalıştığımı yani görüyorsunuz. Ben derse geçeyim en iyisi.
Katılanlar da
Bir Black Friday indirimi daha geldim. Şimdi kahvelerde iki al bir öde vardı. Bunu sabahtan görmüştüm ama sonra diğer şeylere koştururken bunu şimdi o yüzden farklı bir kahve aldım ama yok. Bunun selection'ını içiyordum. Bu varmış. O yüzden şöyle bir reklam değildir. Sonra şu şu içi lollipop dolu bunun. Bu ikisi. <laughs> Sonra bunlar. Bunlar jelibon. İki al bir öde. Bu arada o kadar şey aldım ama ne almadım biliyor musunuz şu anda da? Kitap almadım. Okuma kitabı sormuştum size ya, Instagram'dan alacağım demiştim. Onları almadım. Çünkü Amazon'dan ben güzel bir indirim bekliyordum. Amazon'dan doğru düzgün bir indirim olmadı. Bu hepsi burada da, da kitaplar normalden daha pahalı. Bu kitap yurdu falan oralarda daha ucuzdu. O yüzden şimdi bir tur ders çalışacağım. Sonra bir de kitaplara bakacağım. Daha birkaç bir şey daha almam gerekiyor. Neyse. Devam edelim.